Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize Ortaca'dan selam ve sevgiler. Bugün neredeyiz? Bugün özel bir koydayız. Bu koy Kille Koyu. Kille Koyu'nu bu bölgeye gelenler bilir. Göcek tüneline girmeden Dalaman tarafından geldiğinizde hemen tünelin girişinden sağa girdiğinizde zaten oraya da tabela koymuşlar. O yolu takip ediyorsunuz. Belirli bir noktaya kadar asfalt yol, belirli bir noktadan sonra da stabilize bir yoldan Kille Koyu'na ulaşabilirsiniz. Kille Koyu'na gelmeden önce yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Boynuzbükü Koyu'na da gidiyor. Aynı zamanda dediğim gibi daha önceden Boynuzbükü'ne yol vardı ama Kille Koyu'na yoktu. Kille Koyu'na da şu anda Kille Koyu'nun içine kadar yolu açtılar. Bütün araçlar çok rahatlıkla gelebilir. Dediğim gibi yol stabilize ancak düzgün bir şekilde açıldığı için tüm araçlar Kille Koyu'na ulaşabilir arkadaşlar. Kille Koyu gerçekten doğasıyla, sayfiyesiyle, deniziyle çok özel bir koy. Siz de bu bölgeye geldiğinizde benim ne demek istediğimi bu koya ulaştığınızda çok rahat anlayacaksınız. Denizi çok temiz, güzel, ağaç altında konaklayabileceğiniz yerler var. Aynı zamanda hemen tesis var yanında. Tesisten tüm içecek yiyeceklerinizi temin edebilirsiniz. Tesisin önünde şezlong ve şemsiyeler de mevcut. İstiyorsanız oradan yararlanabilirsiniz, istiyorsanız ormanın içerisindeki denize kıyı olan ormanlık alanda da kendiniz şezlong ve şemsiyenizi getirebilirsiniz veya kendiniz oturabileceğiniz masanızı, sandalyenizi getirerek de kampınızı kurup çok rahat denizden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Burası ücretsiz şu anda, otopark ücretsiz. Sadece buradan tesisten yararlandığınız yiyecek ve içeceklere ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir başka özel koydan daha bahsedeceğim. Bu koya geldiğinizde araçla değil, kampınızı kurduktan sonra Bedri Rahmi Koyu var arkadaşlar. Onu da duymuşsunuzdur veya internet üzerinden de araştırabilirsiniz. Orası da çok özel bir koy. Oraya da yürüyerek gidip orada da denize girme şansınız var arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi sizi bu doğa cenneti özel koyla sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Buyurun koyu gezelim.
Şu anda arkadaşlar Bedri Rahmi Koyu'nun yolundayım. Yay olarak yürüyorum. Belli bir yol arabayla gidilebiliyor. Şu anda tepede seyir terasından koyu izletiyorum. Muhteşem. Görüyorsunuz tekneler de burada. Özel tekneler burayı yer edinmiş. Tabii böyle muhteşem bir koyu bulunca demir atmamak elde değil. Buradan Bu Kille Koyu'nun sahilde gözüküyor arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi Kille Koyu'nun sahili. Bayağı bir uzun sahili var. Dediğim gibi otopark ücretsiz şu anlık. İleride ağaçların altında oturacak yerler var, şezlonglar var. İsteyen şezlong kiralayabilir. Yolda şöyle arkadaşlar, fena değil. Yani araç rahatlıkla gidebilir. İşte şurası Kille Koyu'nun hemen olduğu bölgeden çıkıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Az ileride yine küçük bir koy var. Şimdi orayı da size göstereceğim. Daha sonra oradan aracınızı bırakıp biraz yürüdükten sonra, yaklaşık bir 15 dakika yürüdükten sonra Bedri Rahmi Koyu'na ulaşıyorsunuz. Bakın şimdi bir araç gidiyor oraya doğru. Gördüğünüz gibi araç çok rahatlıkla gidebiliyor. Bu koya ulaşılabilen en kestirme yol bu. Sizin de gelip buraları görmenizi gerçekten çok isterim. Cennet, ülkemiz gerçekten cennet. Bir de şu insanların oturduğu, kaldığı, mola verdiği yerleri kirletmese, çöpünü atmasa çok daha iyi olacak. Arkadaşlar yine tepeden işte şu parmağımın ucunun olduğu yer küçük bir koy. Bu koyda bir eski tarihi bir de yapı var. Romalılardan kalma. Burada insanlar geliyor. Burada çok rahatlıkla mangalını ve tüplü ocağını yakabiliyor. Normalde yasak ama şu anda burası kontrol dışı olduğu için burada çok rahatlıkla yakıyor insanlar. Tesiste yasak ama burada serbest arkadaşlar. Daha sonra o küçük koyun hemen arkasından patika yoldan şu parmağımın ucundan şu burnu dolandığınız zaman Bedri Rahmi Koyu'na ulaşıyorsunuz. Hemen yürüyerek ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında yani arazi aracı olsa belki gidebilir ama değmez. Oradan sonra zaten çok az bir yol kalıyor. Orada yürümek lazım. Yine kotralar, yatlar bu küçük koya da demir atmış arkadaşlar. İnsanlar burada denizine giriyor. Deniz muhteşem.
Anne, geriye doğru atlayayım mı? Bir. Sen say. Bak anne. Anne bak, şimdi bir anda ortadan kaybolacağım. Bak, fırtına yaparken bir anda ortadan kaybolacağım. Say.
Bu yapmadı.
Fırtına yapıyormuş gibi. Sonra suyun içine dalıyorum ve kayboluyorum.
Arkadaşlar, yine size cennet gibi bir koydan seslendik. Bugün bu koyu tanıttık. Bir başka güzel yerde, bir başka güzel koyda sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.